Eskiden kalkulus bilmiyorlar diye şikayet ediyorduk. Sonra pre-calculus bilmiyor diye şikayet ediyoruz. Şimdi cebir bilmiyorlar ve bu nedenden dolayı bu beni gerçekten çok üzüyor. Geleceğin alanları açısından matematik sadece tekrar ediyor. Matematiği bilmek özgüven demek. Bana bir çocuk geldiği zaman özgüven problemi yaşadığında ben onu bir psikoloğa göndermem, bir matematik hocasına gönderirim. Çünkü matematik insan beyninde self-confidence, assertiveness diye tanımladığımız özgüven, kendini değerli kılmak, kendini yeterli kılmakla aynı yerde çalışır. Sevgili anne ve babalar, lütfen bu e, konuşmamı pozitif anlamda farkındalık içinde değerlendirin. Sadece okulu ve sadece dersleri geçmek, yüksek not almak için matematik çalıştırmayın. Matematiği hele genç kızlar da dahil olmak üzere tüm genç çocukların güçlenmesi, dirayetlerinin artması, fark yaratmak için yapın. Lütfen inanın, e, yiyeceğiniz, giyeceğiniz kıyafetten, yiyeceğiniz yemekten çok daha önemli matematiğin güçlü olması. Çünkü o çocuğun e, büyük anlamda hayata bakışı değişecek, hayata görüş ve görgüsü artacak ve fark yaratıyor olacak.